Hicret sırasında mağaraya girdiler aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala. Kafirler de iz sürücüyle beraber mağaraya yaklaşıyorlar. Hatta Hazreti Ebubekir Sıddık onu görüyor. Gelenleri görüyor, titriyor korkudan. Çok mu korkuyorsun ya Ebu Bekir? Korkuyorum ama kendi adıma değil. Senin adına korkuyorum ya Resulallah. Çünkü ben ölürsem ümmetten bir kimse ölür. Ama sen ölürsen ümmet ölür.
Evet.
Şimdi Aleyhisselatü Efendi Hazretlerimiz de sünneti böyle görüyor.
Evet.
Sünnetin ölümü Resulullah'ın ölümüdür. Ya estağfurullah, yani Resulullah ölürse ümmet ölür.
Evet.
Resulullah hayatta olursa ümmet de hayatta olur.
Evet.
Şimdi Efendi Hazretlerimiz Hazreti Ebubekir Sıddık'ın ona bakışıyla sünnete bakıyor. Sünnet varsa ümmet var.
Evet.
Sünnet yoksa ümmet yok.
Evet.
Dolayısıyla Mahmud kuşluk namazını kaçıracağına ölsün daha iyi. Niye? Sünnettir. Sünnet öldü, peygamber öldü.
Evet.
O öldü, ümmet öldü.
Evet.
O zaman o ölmesin ki ümmet dirilsin. Sünnet dirilsin ki ümmet dirilsin. Men ahya sünneti fakat ehyani. Kim bir sünnetimi diriltirse beni diriltmiştir. Peygamberi diriltmek demek, ümmeti diriltmek demektir.
Evet.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.